Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ses sanatçısı Onur Akay, dünya müzikleri alanında Avusturya müzik elçisi olan Alp Bora'nın vefat ettiğini duyurdu. Elçiliği sayesinde cazla buluşturduğu türküleri dünyanın her yerinde söyleme şansı bulan ve Viyana'da yaşayan Türk kökenli şarkıcı Alp Bora evinde ölü olarak bulundu. Bora'nın hayatını kaybettiğini ünlü sanatçı Onur Akay Instagram hesabından duyurdu. Akay şu ifadeleri kullandı. Dünya müzikleri alanında Avusturya müzik elçisi olan Alp Bora dün evinde ölü bulundu. Kalp krizi geçiren genç sanatçımızın mekanı cennet olsun. Alp Türkçe bilmeyenlere türküler söylüyordu ifadelerini kullandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Alp Bora'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.